Evet, bugün sizlerle bahçemizi geziyoruz. Bahçemize yeni yeni fideler dikildi. Bunlar domateslerimiz. Şöyle göstereyim bakın. Böyle iki e, tahta deriz. Birinci tahtamız. Arkadaşlar ikinci tahtamız burası. Bakın. Domateslerimiz. Şöyle göstereyim. Maşallah çok güzeller. Evet, hemen yanında salatalıklarımız var. Bakın. Burası da salatalık. Yukarıya kadar. E, yarısı da e, el kabaklarımız, kızartmalık kabaklarımız. Şöyle göstereyim. Burası da biberlerimiz. Tatlı biberlerimiz. Arkadaşlar şöyle gezelim hep beraber. Daha yeni her şey. Burası da patlıcanlarımız. Şöyle geçelim. Şimdi de burası olduğu gibi fasulyemiz. Burası arkadaşlar şeker fasulyesi deriz. Boncuk fasulye de denir. Şöyle göstereyim. Evet, fasulyelerimiz de çıkmaya başladı. Daha yeni çıkıyorlar. Bakın. Daha yeni çıkıyorlar. Bunlar daha çapalanacak. Çıktıktan sonra şöyle gösterelim bakın. Maşallah çok güzeller. Bunlar çıktığında her şey daha güzel olacak. Bakın buraya kadar böyle fasulyemiz var. Burada da bal kabaklarımız var. Ablamın bal kabakları. Özene özene yapmış, güzelliğe bakın. Dört e, şey diyelim, e, kök diyelim ama iki iki koymuş. Maşallah çok güzel. Evet arkadaşlar şu anda çok bir şey yok gezilecek. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burası domatesler, biberler, patlıcanlar, acı biberlerimiz ve burası da çıktığında çok güzel olacak inşallah. Çapa yaptığımızda da çekeriz, sizlerle paylaşırız. Hep birlikte bitirelim. Görüşmek üzere.